Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Neredeyiz? Şu an Sivrihisar Kalesi'ni görüyorsunuz. Eteklerinde Elif'le babasıyla geziyoruz. Hadi bakalım. Elif, görüşlerini sun bakayım. Kış daha burada
Çok yüksek.
şiddetini gösteriyor. Kardan çıkamadık. Şurada çamurda kaldık arabayla. Badanaj etti araba. Çıkmadı.
Köpekler kovaladı.
Hadi şu zirveye çıkalım. Bakın şuradaki zirveye çıkalım.
Hadi.
Orası çok uzak, soğuk. Elif'in ilk küçük dağa çıkış.
Ya.
Nereye çıktıydın Elif?
Hani amcamgille gitmiştik ya mangal yemeye falan.
Nereye? Hasan Dağı'na mı?
İyi. Evet.
O zaman ama eteklerine kadar arabayla gittiniz.
O zaman da çıkmıştım.
Böyle yürüyüş yaparak dağa tırmandın mı?
Niye yaptın?
Bri.
Keşke eldivenimi getirseydim.
Güneylerde bile karlar kısım kısım kalmış.
Ay sıyırtı ya.
Taşların, kayaların kenarlarında.
Artık karları dağlarda arıyorum.
Bak.
Dağlarda kar.
Şimdi kuzeyde daha
Baba bir bak. <laughs> Hayır.
bu işte anneannesine gidince bu geziden mahrum kaldı. Bri. Bununla sabah gezdik. Elif ablası çok morali bozuldu. Ama şimdi babasıyla kar topu oynuyorlar. Sivrihisar Kalesi'nin eteklerinde. Nasıl bir duygu? Anlat.
Çok güzel bir duygu.
Kart.
<laughs>
Sen at bakayım, bir de babana sen vur.
Sen...
Bana mı vuracaksın?
Evet. Çek kameraya.
Bri.
Kameraya vururum.
Kameraya vurun da nasıl vur o zaman. Hadi. Oh, vurdu bana. <laughs>
Ay, babam bana atacaklar. Ben
Poyraz yok burada, iyi. Esasında buraya yapılacak evler var ya, çok güzel. Manzarası.
Ben şuradan tırmanacağım. Ay.
Heyelan riski yok.
Ama buradan daha güzel. Neyse buradan.
Şuraya tırmanacağız şimdi.
Allah
Ha?
Çiğdemler de çıkmamış da.
Ayağında çorap da yok senin.
Çorap var.
Hani şu bacakların üşümüyor mu oralar?
O kadardan bir şey yok.
Ama küçük çorabım.
<laughs> Böyle bir cins çoraplar ürettiler ki.
<laughs>
Şuraya bir şey yazmışlar ama.
Adamlar şuraya bile bahçe yapmışlar.
Ne?
Oradan tırmanabilir miyiz? Elif.
Ben buraya tırmanacağım ilk.
Seni çekiyorum hadi. Tırman bakayım.
Bekleyin beni.
Abo. Tehlikeli yerlere geçme.
Burası bitti.
Orası çok.
Ben sizden öndeyim.
Çiğdem çıkmak üzere mi? Yakın mı bilmiyorum.
Uy. Aa, su var. Kayar mı?
Bence o sulu yerden geçmeyelim. Ayağımız kayar. Gel. Şuradan çıkalım.
Evet. Ben çıkacağım.
Hadi bakalım. Sen elinden tut.
Hayır, ben kendim çıkarım.
Babası. Şu an sizin tırmanışınızı çekiyorum. Bayağı emekleyerek.
Aa, buradan nasıl çıkacağım?
<laughs> Daha bayağı bayağı kedi gibi tırmandı.
Heh, tamam, buldum.
Hadi bakayım. Hala tırmanıyor. Eğer siz çıktınız.
Yoruldum.
Sıra bende.
Yılan deliği var.
Bayağı efor istiyor.
Baba, oraya çıkabilmek için ya buradan ya da buradan gitmemiz gerek.
Dağcı olaraktan bir numaralı.
Allah. Burada da bir sürü yılan deliği var.
Geldik. Zorlu kesme.
Ay.
Buradan
Ne?
Hadi bakalım, şaştım kaldım.
nasıl çıkacak?
Nasıl çıkacağım?
Gel.
Şuradan tırmanalım.
Şuradan bak.
Buldum.
Şu aradan.
Orada delik var.
Şu aradan hadi.
Gel gel, orada değil, orada değil.
Ama nasıl geçeceğiz?
Ben çıkacağım şuradan, senin elinden.
Hadi.
Ben ilk bir kendim çıkmayı deneyeceğim.
<laughs>
Gel hadi sen bana.
Terlikle dağa mı çıkılır?
Fuat amcam bekleyelim.
Ha, pardon. Ha, şimdi naneye gidelim.
Ben sağırım.
Gel. Gelin gelin ben sizden tecrübeliyim.
Koçun yeter. Oradan değil.
<laughs>
Görüyor musun?
Oy.
Bu bir dur bir gitti. Dur.
<laughs> Ya.
Dur sen.
İlk ben mi çıkayım sen mi? Uf, çıkarım dedim ne hale düştüm ya.
Gördün mü?
Bekle bir orada. Orada bir bekle.
Çıkarım baba. Şuraya. Oh.
<laughs> Dur orada dur. Baban seni tutsun.
Buradan.
Şimdi nasıl buradan?
Ben
Oraya atlarız, dur.
Dur.
Ben atlayamam.
Dur hele.
Atlama da olur da.
Dur hele ben bir bakayım.
Şöyle de olur ya bak.
Ha, dur dur.
Ben de o kadar boy var mı sanıyorsunuz siz?
Sen bekle.
Evet.
Ben burada kaldım.
Karlı bölgeye gel.
Düz yol var. Şuraya. Büyük macera olsun.
<laughs>
Gel hele. Dur sen bana dur.
Nasıl geleceğim?
Dur bir dakika.
He.
Gel.
Şu an tatilde dağa tırmanma. <laughs> Dur orada dur.
Oh. Aa, dümdüz yolu tercih etmemişiz.
Ana dağlı yer, karlı yerler gel.
Şuradan gelsek bak. Şuradan gelsek.
Orası da çok düz ya.
<laughs>
Bak buraya çıkınca rüzgar geldi ya.
Evet. Bir şu tepeye çıksak hiç durulmaz.
Şuraya çıkalım. Yeter oraya çıkınca.
Gelin bakayım şu karlarda bir oynayalım.
Ama eldivenim yok. Benim ellerim narin. Aa, elim dondu.
Evet. Gelin bak şurada
Gelin sana düşen dünya abi.
eski Sivrihisar'a bakalım. Benim çıktığım yeri göstereyim size. O kadar zorlu bir yerde ki.
Bak.
Buralar onun yanında çocuk oyunu. Bakın
Yok, batmaz. Karlara da çok olmadığı için girebiliyorum.
karda yürüyoruz şu an. Artık karları dağlarda, tepelerde,
Dağları dağları.
1800 rakımlı olan yerlerde görüyoruz.
Karlı dağlar.
Maalesef küresel ısınma yüzünden.
Rakımımızı söyleyeyim sana. 1852.
1852'ymiş bura. Oo, bayağı yüksek. Saati gösterebilir miyim? Rakımı. Getir. Tut bana. Evet. Şöyle tutayım. 1853. Bayağı yükselmişiz. 100 metre daha çıksak kaleye çıkıyoruz mu?
Bura 1930.
O zaman 130 metre kalmış.
Ne yapar? 50. Yok. 80 metre oraya.
Şimdi benim çıktığım yere
Ha şuradan geçsek gelinir mi şimdi?
aşağıda, orada da zorlu bir yer vardı ya.
Nereye gidiyoruz?
Şuradan bir bakayım ben. Benim çıktığım yere mi?
Uy.
Evet. Şş. Benim wow.
İyi mi?
Abo. Elif gelme bura. Çok tehlikeli. Barey. Şş. Anam anam anam. Şş.
Ha, buradan yalnız yol var mı?
Bak. Buradan iniyor. Şu kayanın önüne iniyor.
<laughs>
Oradan benim çıktığım yer gözükmüyor. Burada geride kalıyor. Barey.
Çok yüksek.
Çok yüksek. Gelme gelme gelme.
He.
Gelme. Burada gizemli yerler videosu çektim. Yarım kaldı. Daha devam edecek. İnşallah. Anam anam ne manzara var.
Çok güzel.
Burası şu bölgeye çıkılabilir de.
Güzel yurttan büyük ha.
O benim çıktığım pencere aşağıda kaldı ya. Şu.
Ayaklarım kayar.
Bura riskli.
Çıkayım mı?
Yok yok çıkma.
Şuraya çıkabiliriz ama.
Hayır hayır kayar biraz.
He.
Kayar değil mi? Gel.
Bir şey yapma.
Sakata bindirmeyelim.
Gel dön. Ha.
O zaman geri gidelim.
Bak bu işin şakası.
Şu tepeye çıkalım. Bak hele. Şu öbür tepeye çıkalım.
Yok alakası yok.
Vuri.
Benim ayaklarıma da kayıyor.
Benimkine sanki hiç girmedi. Ben bir de buralara çıkacağımızı bilmediğimden terlikle geldim.
Karda yürümeye devam. Gelin oraya çıkarsanız görürüz. Benim zorlu çıktığım yere.
Burada bir ayağımı bir çırpayım.
Ben de oturacağım. Yoruldum.
Buradan görünmüyor. Güneş batımı.
Ya.
Güneş batımı değil, gün batımı.
Gün batımı. <laughs>
Öyle mi? İyi. Arabadan oradan buraya.
What gitti what? What da gitti, biz de gidelim. <coughs> Baba hadi. Ayağım pül oldu.
Tamam hadi.
Hadi gidelim. Hop.
Heh. Gel gel hadi.
Geliyorum.
Rakım kaça çıktı bak bakayım.
Benim de para. Ay, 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 ay.
Ya bak şimdi sen de soluyorsun işte bak. Senin mikrofonu kaç rakıma bakar. Evet.
Araba orada kaldı. Şuraya da
Hani araba?
Elif şuradan yol geliyordu. Bak şuraya kadar gelecektik.
Abu.
Ama yapacak bir şey yok.
O zaman oraya da çıkardık.
Olmadı.
Çok çamur var. Gel şuradan baraj var oraya bakacağız Elif.
He, buradaymış.
Baraj mı?
Ama burada iyi ya. Olsun.
Bu Sivrihisar'da baraj mı var?
Şuradan benim çıktığım yere bakacağım. He.
Unutturma Elif aşağı.
Niye?
Deniz anamamı alacağım.
Bak.
Bak.
Oo.
Bak. Canım ama.
Uçurumlar.
Ben göremiyorum.
Çok yüksek.
Gel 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 gel. Gel.
Şu kayanın altı herhalde benim çıktığım cam.
Çık şuraya da çık da tutarım ben. Çek bizi be.
Hepinizden büyüğüm.
Bri.
Dur Ramzi.
Şimdi görüşlerini bir sun bakayım.
Çekildi.
Buradan tepeden aşağıya bakıyorum.
Çok güzel manzara var.
Elif sen çok yüksek.
Çok yüksek ama çok güzel.
Rakıma bakalım.
Aladağlar zoomlasana Fatih.
Rakım göster.
Dur göstereyim. Şu Aladağlar dur kızım. Bir tık aşağı insene.
Aladağlar hiç görünmüyor.
Gidiyorum ben sana.
Ha göründü. Tamam.
1865.
1865.
Oo, yükselmişiz. Daha bir tepe daha var.
Bak Aladağlar görüyor musun Elif?
Dur ben
Gel.
Hangi sağlada?
şuraya sabitleyeyim. Sabitleyeyim tripodu.
İn o zaman gel kızım şuraya.
Oradaki Aladağları yaklaştım. Şu bölgeden şöyle
Dur bakayım nasıl
Ama ben göremiyorum ya.
bakalım. Şöyle 10x
Orayı vuracağım.
Şuraya çıkayım mı?
zoom Aladağlar.
Aladağlar orası mı?
Şura.
Evet bak.
Bak şura Aladağlar. Tam şuraya al.
Gördün mü?
Ortala burayı.
Tamam burası en son zoom.
Az daha şu yana gel ama ekrandan. Ha. Tamam. Ha. Bura Aladağlar.
Gördün mü Aladağlar?
Abu.
Harika gözüküyor.
Evet. Erciyes'i çekelim bir de şuradan.
Hani Erciyes?
Obo, bak hele kayboldu Elif. <laughs> Hadi.
Hadi gidelim.
Teleskopik zoom'un
Erciyes'e gidelim mi?
He?
Erciyes'e gidelim mi diyorum.
faydası.
Kayseri'de.
Götür işte. Onu diyorum.
Bri. Burada yol mu açmışlar? Burada nasıl?
Yok ya öyle.
Blü önde blü.
Yol açıyor.
Yar bebeğiz. Yar babayı dadayım. Ay.
Bu tepenin ben çıktığım yeri hala göremedim. Artık aşağılarda kaldı orada var ya. Oo, çok yüksek ya. Abo.
67'de.
Abo 1867.
Baba bak.
Elif burada 2000 metre yüksekliğinde tepe var biliyor musun?
Oraya gidelim mi?
Araba
Şahin Kalesi, gel göstereyim.
<laughs>
burada böyle kar varsa oralarda da çok olur. Aslında kar olmuyordu giderdik. Şuradan çıkaydı araba da.
Gıcık araba. Pislik araba.
Güzel işte.
Meydan.
Barajın kapağını gördüm gel.
Hani baraj?
Barajdan
Evet.
Hani? <gasps> Bura ne? Hoppa.
Farklı yerden farklı manzara.
<laughs> Hani barajı.
Oo.
Aa baraj. Baraja gidelim mi?
Buz tutmuş kızım.
İşte
Daha hiç dolmamış. Yağış almadığından. Bakın.
Baraj.
Aslında koyun içinden de yol varmış. Bak çıkar mıydık araba oradan?
Yok, çamur ya. Gitmiyor ki araba. 4x4'ün olması lazım.
Şuraya gidelim mi? Baba.
Dur şuradan köye bakalım.
Manzara süper var ya. Şuna bak.
Sizin eski köy nere?
Sen ayaklarına iyi bir şey
Eski köy şurası bak aşağılar.
Şuna ses.
Kiliseler var, mağaralar var. Burada var ya kaya mezarlar var aşağıda.
Gizemli evler.
Evet, gizemli evler var.
Sence neden gizemli?
Sırlı. Kimin yaşadığı bile belli değil. Çok eski. Şu an kaç? Daha bir tepe daha var. İstersen oraya da çıkalım.
1871, hadi çıkalım.
71, oraya da çıkalım hadi. Şimdi bir tepeye daha çıkıyoruz.
Değil mi?
1871. 1900 görür müyüz?
Ya görürsek?
30 metre yok ya burası da. 10 metre vardı belki. Dur bakalım. Sen söyle Elif, kaç metredir?
9 metre.
Bence 6 metre.
870.
6-7 metre anca çıkar.
7 metre diyor. Ya 9 metre ya.
Hadi 9 olsun.
9 diyorum, bitiriyorum işi.
Dengem zor aşağı.
Ay 9 metreden çok çıktı.
9 metre 3 kat yapar.
Kaç metre?
Bak bak.
75.
Ya
78.
En yakından.
71'di, 8 metre.
Ben yendim.
8.
Bakalım bir daha göster şeyi.
Ben yendim.
Saati.
Ben yendim.
Oo.
Buraya çıkınca 79 olması lazım.
79.
Ben yendim bak.
Evet. Artık çıkabileceğimiz en yüksek tepe.
Keşke oraya da çıkabilsek.
Burada. 1930 muydu burası?
Evet.
1930.
Basın.
Basacağım.
Yoruldum. Gidelim mi?
İnelim yoldan. Ben yola ineyim.
Hadi artık dönüş yapıyoruz.
Büyük önünde Dönüşte çekeceksin.
Artık
Çek bence dönüş.
kısa videolardan çekeyim artık.
Bunu da mı çektin?
Bir kameraya salla. Burayı görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.
Bizim sayemizde öğreniyorsunuz.
<laughs>